Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Evet Enes, geldin mi? Oho. Telefon. Bugün yanımızda Enas var. Enas. Enas VVV 532 var. Yanında Ecemiko 03'ümüz var. Arkadaşlar ben şerif olduğumu bilmiyordum.
Ben de kırmızı oldum.
Ben oyuna girmedim ki ya.
Ben girdim.
Şimdi harita seçmeye doğru davet ediyorum sizi. Enes ortadakini seç. Ortadaki çok güzel.
Evet.
Deney. Enes Han kanaldan gördün değil mi? Deney.
Abi ben üstte çıktım bak. Abi kırmızı şey.
Enes normalde Han kanallar oturuyor. Ben oturamıyorum ya.
Evet.
Enes kafayı yiyeceğim. Her şey premium.
Yeşil.
Enes ben de. Enes hadi deney yapmaya gidelim. Enes ben gidiyorum şurası. Enes ilk önce sen gir.
Ben de girdim.
Enes gir hadi. Enes yapıyorum. Enes maşallah hepimiz yangır yangır yandık ha.
Ha. Yangın yangın olma olma.
Enes 2 tane arkadaşım var. 9 tane oyuncu var. Bir de 3 yazıyor.
Buraya çıktım burada.
Enes sana bir şey diyeyim mi?
Şöyle çıkayım ben.
Oo Enes bu ne? Ben görmedim bunu. Enes bak. Yo Enes bunu buraya Enes Han kanaldan bir şey buldum ben. Dur Enes. Söyleyeyim mi? Enes söylüyorum. Tamam. Evet Şerif kazandı. Aferin Şerif. Adaleti teslim ettin ha. Enes sence ben bu sefer ne olacağım?
Bilmem. Buna dokundum. Olacağım artık.
Enes ben şu anda harita seçmeye geldim. Sizi bekliyorum.
Ben geliyorum abi.
Enes ortadakini seçin. Ortadakini çok seviyorum ben.
Bu çıktı.
Lütfen Enes ortadaki çok güzel.
O çok güzel.
Enes bu çok güzel. Biz bunu çok seviyoruz. O herkes bunu seçti zaten. Enes herkes ofis için biliyorum Han kanal da öyle yapıyor ama biz bunu seviyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ne? Bir daha basıyoruz üstüne.
Enes yeşil misin?
Ya. Yeşilim.
Ya uç. Kafayı yiyeceğim. Yok. Katil de yok. Biz üçümüz Enes üç kişiyiz ama birimiz bile şerif ya da katil olamıyor.
Ben oldum.
Ne?
Kırmızı olmuştum bir kere.
Ya Ecem şimdi. Enes şimdi değil, önceki tur olmuştu.
Siz o zaman oyuna girmemiştiniz.
Enes ben dışarı çıkıyorum.
Ben de trene giriyorum.
Enes Ecem'in katil olduğu tur ben girebilseydim oyuna Ecem vs ben olacaktım. Ben şerif olacaktım. Enes buraya gelin buraya. Dışarıda Enes ne haberi?
Abi ben nereye girdim şimdi?
Enes şuradan gel. Şuradan yumurtayı boş ver. Şuradan çık yanıma. Enes öldür. Bak Enes o kız katil kaç. Enes çok güzel oynadın biliyor musun ya? Görüyorsun yani. Enes tamam ama çocuk merdivenden dibime girdi.
Ya ben buradayım. Havalandırma.
Enes Ecem havalandırmada saklanıyor. Ben Ecem'i izleyeceğim. Enes nerede? Ha Enes ben kendimi göremedim. Ben kendimi bacağını gördüm Enes. Enes şu anda kendim bacağını görüyorum. Aa Enes ben oradayım. Enes erken gittik ya biz. Enes bir Ecem'e baksana. Valla Ecem keyfine bakıyor burada. Baksana dans ediyor resmen.
Evet ben seviyorum gerçekten.
Kim? Kime geliyor? Evet. I'm girl. Enes benim üstümden zıpladı. Çocuğum teşekkürler. Bak Enes bak bu güzel bir insan. Beni bak üstüme basmadı gördün mü? Çocuk zaten ölmüş çekeceğini çekmiş daha ne olsun diyor.
Adamlar beni bulmuyor.
Enes Ecem böyle giderse kazanacak. Aa. Enes bu şeriflere bugün bir şey oldu.
Bakmadım. Oyuna hala bakmadım.
Ecem kazandı. Enes bugün hep şerifler kazanıyor.
Ne oldu yavrum? Ne oldu? Oraya saklanmayın.
Şimdi harita seçmeye bakıyoruz. Arkadaşlar şey seçin. Orta mansiyonu seçin. Mansiyon.
Çık o zaman. Çık Enes, sen de aynı şeyi seçtin.
İyi.
Enes hadi dans zamanı.
Ben beraberim.
Dım dım dım.
Ben beraberim. Aman biri beraber.
Ne?
Adamlar nasıl oturuyor? Abi sen nasıl oturdun?
Olmaz Enes, Han Kanal Kulesi yapamayız. Bizde ne olsa Enes biz Enes ne renksin?
Yeşilim.
Oo, bir tane şey olamadık.
Sen de mi
Enes bir şey diyeyim mi? Mansiyon da güzel aslında. Enes neredesin? Gel buraya. Enes gel buraya, ben katilim. Yok be, şaka yapıyorum. Enes beni şerif kim vurdu? Enes katil ki.
Yok. Oradaki ateş fırlıyor.
Ecem katil hangisi?
Oradaki ateşin ateş var ya. O.
Ateşli olan mı?
Evet.
Ecem gördüm onu. Enes bekleyin beni yukarıda. Geliyorum. Lan Enes. Enes katili gördü. Ecem'i öldürecek. Enes katil Ecem'i öldürecek. Oo Enes çocuk şerifmiş. Ecem buna katil mi diyorsun? Bu çocuk şerifmiş ya. Ayıp ettin çocuğa şimdi. O kahraman olmuş.
Kardeşim kim buraya çıkabilir?
Ben.
Benim.
İlk ben geldim. Enes mansiyon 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 mansiyon.
Su.
Ecem en öndekini seç. Ben senin abinim. Gerçek abinim. Yardım et bana.
Seni
Enes siz bir kişisiniz. Biz üç kişiyiz. Aa Ecem öpüyor beni. Enes gel ben de seni öpeyim gel. Üzülme.
Ben biri.
Yakalayacağım seni.
Şıngı şıngı şıngı. Ama ama ama.
Yeşil.
Kırmızı.
Enes ben katilim.
Abi beni yiyebilirsin Allah.
Enes ben katilim.
Beni bul gel. Gel.
Enes gerçekten katilim.
Gel. Abi öldürsene beni.
Ecem olmaz, bir sürü kişi var.
Beni de öldür.
Ecem çocuk öldü.
Beni öldürür müsün? Ay, arkandayım buradayım.
Gel şuraya. Enes.
Benim ateşimden öldür. Woohoo!
Enes Ecem öldü. Kim öldürdü onu? Enes sen neredesin? He?
Ah! Gördüm onu.
Bir dakika Ecem sus. Enes'i gördün mü?
Burada. <laughs>
Aa Enes.
Bilmem. Enes çocuklar beni anladı mı sence? Katil olduğumu.
Ya. Nereye çıkıyorsun?
Evet Enes harbi. Enes sonra atarım. Boş ver şimdi.
Burayı.
Enes bence şu çocuk anladı beni.
Selamünaleyküm abi.
Enes valla biz kovalamacı oynuyoruz galiba.
Evet, konuda oynuyorsun. <laughs> Ama gerçek oynuyorsun.
Enes gerçekten şey yapıyorum. Korkuyorum şu anda biri görecek diye.
Hayır. Bir dakika.
Enes nasıl anladı beni? 365. Hı.
Ankara.
Enes ama kaç gün var dedin? Saati sormadın ki.
Bu olsun abi bu.
Evet otele Enes oteli seç çok güzel. Ecem oteli seçin lütfen.
Hayır bu.
Ecem buna gel. Abini seviyorsan.
Mua, mua. Biz artık bırakmadık.
Evet öpüyor beni. Ben de seni öpeyim Enes. Enes ama sen şeysin. Sen siyahisin. Seni öpmeyeyim.
Ben öptüm.
Enes ne yapayım öylesin. Enes yeşilim.
Yeşil. Yeşilim.
Ya Enes bak doğru söyle. O.
Aa abi.
Ecem Enes katilmiş o zaman. <laughs>
Aa. Biz bunu hiç bilmedik.
Enes bir şey diyeyim mi? Murder Mystery bu burada çok komik tartış şeyler oluyor.
Arkadaşım merhaba.
Enes bir şey değil mi? Oyunun yürüyüşü çok güzel. Enes neredesiniz? Söyleyin. Enes neredesin? Enes burada bulurlar.
Evet.
Enes vururlar. Enes katil şu çocuğu. Enes kaçın. Ecem'i öldürecek.
Öldürmüyor.
Evet çünkü Enes çok kötü bir çocuk. Enes sizi izliyorum yukarıdan. Enes nereye gidiyor? Enes gel beni takip et.
Enes ben çok iyi bir yer biliyorum.
Neresi?
Sinemada. Enes bir kere pratik oyuna saklanmıştı. Enes şu şey var ya, yukarısına çıkacağım. Çekil bakayım. Hop. Enes oraya çıkmaya çalış. Enes bir gelir misin? Enes sen neredesin? Nerede çıktın?
Abi beni asla bulamaz. Ağacın içine girdim. Ağacın içine girdim ben.
Hop. Enes tamam geç. Enes yürü.
Hop tek mi?
Biraz daha kenara geç.
Ben de burada hop tek.
Ha tamam Enes.
Ben burada hop tek çektim abi.
Bizi burada bir şey yapamazlar.
Ağacın içine girdim ben. Bunu da yapamam.
Ne yapacaksın? Enes ama onun için benim gibi mi yapacaksın? Enes ama bu tam siyah. Enes niye atlıyorsun? Enes kim katilmiş? Enes ben seni şimdi ne yapayım ya? Nasıl görmüyorsun?
Ben ağacın içine girdim. Beni bulamam.
Enes Ecem bir kere bir dolabın içine girmiş. Enes nereye gidiyorsun? Oo çocuk yanıyor. Enes adam şimdi asıl o siyah. Bence sen yine iyisin de asıl o siyahi. Enes öldün mü? Bu arada küfür etme lütfen. Bak arkadaşlarımız izliyor burada.
Evet.
O Enes Ecem'le ben kaldım değil mi? Ecem'le ben mi kalmışım?
Evet. Aa, adam yanıma geldi. Öldürmedi beni.
Çünkü Ecem bitti oyun. Enes masum sadece Ecem'le ben mi kalmışım? O masumlar Ecem.
Abi. Yes.
Enes Ecem'le benim sayemde kazandık.
Kakam.
Enes house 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 house.
Bu.
Mansiyon mansiyon mansiyon.
Bu.
Ecem biyolabda kimse yok. Mansiyon mansiyon mansiyon.
Bu.
Enes bakayım bizde iki oy var.
Bunu seçtim. Bunu.
Ana Enes biz ya da Ecem'in seçtiği biyolas çıkacak.
Bara bara. Dere dere.
Hayır biz artık ejderiz.
Ejder Kral.
Enes nereysin?
Mavi.
Enes Ecem Şerif.
Evet Ecem nerede? Enes o zaman Ecem ölürse Ecem'in silahını alırız evet. Ecem neredesin?
Oy öldüm.
Enes Ecem öldü, Ecem'in silahını al.
Oy.
Enes Ecem'in silahını alın.
Ecem'i bulursan alırsın silahını.
Enes katil. Enes silah almış zaten biri.
O katil değil.
Enes biri silahı almış.
O katil değil.
Aa Ecem'e bak. <laughs> Enes Ecem poposunu gör. <laughs> Enes Ecem'e bak. Bak. Enes şuna bak. <laughs> Enes şimdi aldı.
Bir daha göstersene abi ya. Ay çok komik.
Enes böyle
<laughs>
Enes böyle poposunu yukarı kaldırmış. İlk ben geldim, ilk ben geldim.
Üçüncü benim. Bu abi bu.
Enes siz zaten bunu istiyor musun? Hadi EJDER Kanal Kulesi yapalım.
Hayır ben istemiyorum öyle.
Ya Ecem'e bak.
Ben
<laughs> Enes. O Enes. Evet.
ya bir daha yapalım.
Hadi en küçük en üstte. Enes ben ne olursa olsun hep ortadayım.
Bir şey.
Enes. Enes sen bir şey olamadın.
Ben banyodayım.
Enes ben şerif olamadım. Ecem katil olamadı. Sen hiçbir şey olamadın. Enes vallahi yazık sana. Ne haber?
Sen oldun mu abi?
Evet ben katil oldum. Ah! Enes katil. Ecem Enes katil. Enes'ten kaç.
Abi sen götür götür.
Görürsün Enes ya. Sen kandırırsın ha beni.
Kandıran kandıran kandıran.
Ben kırmadım ben.
Ya baba.
<clears throat>
Enes demek öyle ha. Sen görürsün şimdi. Lan burada kim var be? Enes nerede? Biz neredeyiz?
Enes de mi oynar?
Ama Enes gitti. Enes ne oldu? Enes arkadaşını yaparsan böyle olur. Enes beni de buldu ya başta işte çocuk. Enes bir şey diyeyim mi? Enes bir şey diyeyim mi? Sen çok iyi katil oldun. Neden?
Çok güzeldi katil olma alkışlıyorum.
Enes senden katil iyi olur. Neden söyleyeyim mi? Böyle noob, noob gibi görünüyorsun ya. Ondan böyle çaresiz
Bunu seçmeyin, bunu seçin, bunu.
çaresiz görünüyorsun yani. Muhtemelen o tamam hadi küçüğün istedi.
Bunu. Yeah.
Ben de size verdim sonunda. Olur ama seninki de sayılmaz.
Aa, bir şey buldum.
Enes.
Bir şey abi.
Enes. Enes şimdi kafayı yiyecek. Enes bizim aboneler artınca biz de Han Kanal gibi bir şey yapalım. Tamam mı? Mesela herkes iki. Herkes Enes mesela herkes Ejder Kanal. Mesela herkes Enes. Mesela herkes Ecem gibi. Anladın mı?
Kurduğum hayal.
Enes katil kim? Enes! Enes like yok. Sarı saçlı. Enes sarı saçlı kız. Üstünde de siyah bir ceket var. Enes bak şuradaki Enes ben bunu büldüm.
Ben asla burada bulamam.
Bak bülbül oldum ben Enes. Eline kondum çocuğun.
Abi beni bilse vardı.
Enes kuşlar hani dalda dururdu elde durmazdı. Ben çocuğun elinde değil de bıçağında duruyorum. Enes'i izleyeceğim ben. Aa Enes ne yapıyorsun?
Ben hayatımda niye girdim abi?
Enes ben evet katil çok pro. Enes katil tuvalette şu anda.
Aa, tuvalette beni görmüyor.
Enes katil Ecem geliyor. Ecem öldü.
Ya ben onun dibinden geçmiştim, beni öldürmedi.
Enes şu anda asansörün Enes şu anda sana uzak. Enes şu anda bir tane çocuğu öldürdü. Şu koridorda dolaşıyor Enes. Şerif'i Enes şu ofis yeri var ya. Enes bir sürü masa var ya. Onun çıkışına geç. Orada bir tane Şerif'in şeyi var.
Aa, abinin ölmesini gördüm.
Şerif'in şeyi var Enes. Onu al. Enes! Kaç Enes kaç. Enes al onu. Enes. Enes vur. Vur çocuğu Enes. Enes vur. Enes. Ben sana ne diyeyim? Ama şerif olmak zor Enes. Zaten 3 kişi kalmış bunlarda. Enes yok canım. Sen o adamı şey yapabilseydin, Enes yapabilseydin sen kahraman olacaktın. Enes. Aa Enes şunu yakala. Enes yakala şunu. Enes yakala şunu. Enes yakala bunu. Bu ne? <laughs> Tamam buldum. Buldum Enes, buradasın.
Abi. Patates.
Enes hiç görünmüyorsun. Ecem Enes'i hadi ebelemece oynuyor. Enes ebesin. Ecem ebelemece. Ecem Enes ebe. Tamam Ecem bir dursana. Enes ebe. Ecem Enes ebe Enes.
Hayır benim.
Hayır.
Evet.
Ecem ebe, ben sonra dokundum sana. Enes seçiyoruz dur.
Ben tam yerimde.
O masumlar birkaç kişi bizi kurtardı.
Gelin kule yapalım. İlk önce Kerem git.
Dur bekle bekle. O olmasın. Enes bu ne? Ofis ofis.
Ofis olmasın.
Ofis.
Bunu seçin. Hayır.
Ecem hadi kafama çık çabuk.
Çekim çekim.
Ecem kafama çık. Enes dur.
Hadi hadi.
Büyükten küçüğe Ecem kafama çık. Enes yapma. Ecem çık kafama.
Tamam.
Hah. Ejder Kanal Kulesi.
Aa, abi.
Ecem ne renksin?
Yeşilim.
Ben de Enes. Bak doğru konuş. Oo yemin et tamam.
Yemin deme.
Desin mi?
Aa patates.
Ecem patatesi açık oldu Enes. <laughs> Enes sen neredesin? Bul Enes bulacağım seni. Enes biri öldü. Kim?
Gördüm.
Kim katil?
Evet.
Tamam.
Evet onu gördüm ben de.
Enes. Ecem'i gördüm şu anda. Ecem ne haber? Ecem! Ecem! Gördüm Enes. Evet doğru. Turuncu saçlı. Enes.
Öldüm ben de.
Enes benim karakter şeye girdi.
Aa öldüm.
Aa, tam düzeldi.
Aa patates patates. Patates. Patates.
Enes Ecem patatesi izliyor galiba.
Evet. Patates öldü.
Enes bir şey diyeyim mi? Bak Han Kanal diyor ki buna dokununca
Patates.
katil oluyorsun diyor.
Dokundum. Dokunsan sen o katil olmuyorsun. Dokundum.
Enes demek ki biz üçümüz de katil olacağız.
Evet.
Enes bu adamın içine girebiliyoruz. Aa ne oldu lan? Aa Enes beni gördün mü? Katil benim şeyimden geçti. Üstümden. Enes bu ne?
O yüzden abi.
Evet.
Patatesi takip edin. Patates ben.
Evet gerçekten.
Kim? Enes göremedim. Aa Enes.
Aynen aynen. İçine gir.
Ecem'i gördüm. Ne? Ama Enes o tarafa gitmedi çünkü. Aa bu ne?
Patatesin kanadı.
Oğlum patatesin kanadı kalmış orada. <laughs> Kanadı kendisi burada. Enes kanadı burada. Enes adamın yedek kanadı. Enes adamın yedek kanadı varmış.